Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Süper arabalar genellikle belirli özelliklerine göre diğer normal arabalardan ayrılır. Bu özellikler aşırı hız ve çok güçlü motor seçenekleriyle karşımıza çıkıyor. Bu arabaları ayıran diğer özellikler ise sert görünümlü yapıları, kusursuz aerodinamik dizaynı, otomatik şanzımanları gibi akla gelebilecek diğer özelliklerdir. Biz de sizler için keşke bende de olsa diyeceğiniz on üç süper spor arabayı listeledik. İyi seyirler. Fakat videoya geçmeden önce abone ol butonuna ve yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. on üç. Chevrolet Corvette Z sıfır altı. Bu lüks süper araba General Motors tarafından üretilen en güçlü araçtır. Araç altı yüz elli beygir gücü ve üç bin altı yüz R P M tork üreten devasa altı nokta iki litrelik motora sahip. Bu özelliği aracı aynı zamanda A B D'nin en güçlü otomobillerinden biri yapmaktadır. on iki. Bugatti Veyron La Finale. Araba şimdiye kadar üretilen en hızlı seri üretim aracı olma özelliğine sahip. Bu özel araçtan sadece dört yüz elli adet üretildi. Motoru bin beygir ve on altı silindir gücündedir. Normal bir süper arabanın iki katı güce sahiptir. dört yüz kilometreyi aşan hızı gerçekten inanılmaz. Araç sadece üç saniye içinde sıfırdan yüz kilometreye kadar hızlanabiliyor. on bir. Koenigsegg Regera. Bu hibrit spor otomobil iki bin on beş Cenevre Motor Show'da sergilendi. Bu doğa dostu araçtan sadece seksen adet bulunuyor. Koenigsegg yetkilileri Regera'nın üretilen en güçlü ve en hızlı hibrit araç olduğunu iddia ediyor. Aracın fiyatı ise bir nokta dokuz milyon dolar. on. Lamborghini Aventador S V. Regera gibi Aventador da iki bin on beş Cenevre Motor Show'da sergilenmiştir. Aventador S V, yedi yüz elli beygir gücü üreten altı buçuk litre V on iki motor tarafından desteklenmektedir. Aventador S V sadece iki nokta sekiz saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. Lamborghini'nin C E O'su Stephen Winkelmann yeni Aventador ile firmanın kaliteli çizgisini koruduğunu söylüyor. dokuz. McLaren altı yüz yetmiş beş L T. İki kapılı McLaren altı yüz yetmiş beş L T sadece iki nokta dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. Araç üç nokta sekiz litrelik V sekiz motor ile güçlendirilmiş.
Aynı zamanda sekiz saniyenin altında iki yüz kilometreye, saatte de üç yüz otuz kilometreye ulaşabiliyor. sekiz. Porsche Boxster Spyder. Porsche Spyder iki bin on beş New York Uluslararası Oto Show'da sergilendi. Bu süper araba bir manuel şanzıman ve elle açılan bir kumaş tavan ile geleneksel tarzda tasarlandı. Bu model üç yüz yetmiş beş beygir gücü üreten üç nokta sekiz litre V altı motoru ile güçlendirilmiştir. Ayrıca araç dört buçuk saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. yedi. Ford G T Concept. iki bin on altı Ford G T'yi nasıl tarif edersek edelim bir şeyler az kalacaktır. Bu otomobil iki bin yirmi yılına kadar şirket tarafından üretime geçirilecek yirmiden fazla performanslı araçtan sadece biri. Araç altı yüz beygir gücüne sahip ve yaklaşık üç saniye içinde sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. altı. Lamborghini Huracan. Lamborghini Huracan şirketin Gallardo modeli yerine tasarladığı özel bir model. Huracan İspanyolca'da kasırga anlamına geliyor. Araba iki bin on dört Cenevre Otomobil Fuarı'nda ilk kez görücüye çıktı. Araba tam led aydınlatma, alkantara iç döşeme, tam renkli T F T gösterge paneli, yeniden tasarlanmış gösterge tablosu ve motor stop start teknolojisine sahiptir. Otomobilde bulunan etkileyici altı yüz on beygir gücündeki beş litrelik V on motor sadece üç nokta iki saniyede aracın sıfırdan yüz kilometreye çıkmasını sağlar. beş. Audi R sekiz V on. Audi R sekiz V on iki bin on beş Cenevre Motor Show'da sergilendi. Sadece üç nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza çıkmasını sağlayan bir V on motoru bulunmaktadır. Araç yarış pisti ve yolda oldukça etkili olacağa benziyor. dört. Ferrari dört yüz seksen sekiz G T B. Ferrari dört yüz seksen sekiz G T B üç Şubat iki bin on beş tarihinde piyasaya sürüldü ve en çarpıcı süper arabalardan biri olarak oldukça büyük bir ilgiyle karşılandı. Daha önceki modellerinden çok daha lüks bir araç olarak piyasada yerini aldı. Arabanın altı yüz altmış bir beygir gücünde büyük bir üç nokta dokuz litrelik motoru var. Süper otomobil F bir hızında vitesli şanzıman, karbon seramik frenler, twin turbo V sekiz motor ile donatılmıştır. Araç sekiz nokta üç saniyede sıfırdan iki yüz kilometreye kadar hızlanabiliyor. Ayrıca otomobille üç yüz otuz kilometreyi aşan bir hız elde edebilirsiniz. üç. Aston Martin Vanquish.
iki bin on beş Aston Martin Vanquish, Aston Martin tarihinin en güçlü G T motoru olan yeni V on iki ile donatılmıştır. Motor beş yüz altmış sekiz beygir gücü üretir ve bu ultra lüks süper araba sadece üç nokta altı saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. Vanquish ayrıca gelişmiş sekiz vitesli otomatik şanzıman ile donatılmıştır. iki. Mercedes-Benz A M G G T S. Mercedes-Benz A M G G T S, S L C A M G'den sonra şirket tarafından sıfırdan geliştirilen ikinci süper arabadır. Araçta mükemmel sürüş dinamikleri, safkan motor sporları teknolojisi ve şık stil hemen göze çarpıyor. Bu heybetli araba beş yüz üç beygir gücü üreten bir dört nokta sıfır litre V sekiz çift turbolu motora sahip. Saatte üç yüz on kilometre hıza çıkabilen araç üç nokta sekiz saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşabiliyor. bir. Aston Martin D B on. Bu Aston Martin yeni James Bond filmi Spectre için özel olarak tasarlanmıştır. Lüks otomobilleri içeren aksiyon dolu film, Sam Mendes ve Barbara Broccoli tarafından dört Aralık iki bin on dört tarihinde halka sunuldu. sıfır sıfır yedi James Bond filmindeki Aston Martin geleneği uzun zaman devam edeceğe benziyor. Bu özel araçtan sadece on adet yapılacağı duyuruldu. Aston Martin'in yetkilileri D B on Aston Martin'in gelecekteki yeni nesil tasarımların öncüsü olacağını belirtti. Peki tanıttığımız arabalardan siz en çok hangisini beğendiniz? Videonun altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.